Nehir, nehirden sonra taşlık alan, taşlık alandan sonra... Buradan sonra ne vardı? Baybars? Baybars! Baybars uyuyor musun?
Kim? Ben mi? Ah!
Uyuyordun işte. Bir sürü işimiz var ve sen uyuyordun.
Yo, uyumuyorum. Bak, uyumuyorum.
Günaydın.
Günaydın Alpman.
Günaydın Bay.
Ve Baybars yine uyuyakaldı. Baybars uyan!
Ah, ay. Bitti, bitti. Oğlak tamamdır. Aa, Alpman, sen ne zaman geldin?
<laughs> Sen uyurken dostum.
Kim uyuyor? Ben uyumuyordum ki. Kim uyuyor? Kim?
Bitirdin mi oğlağı?
Evet, Melike de gelsin göstereceğim.
Sen yine uyuyakalma da. Baybars!
Heh, tamam. Oğlak tamam. Alpman, ne zaman geldin?
Ah Baybars ah! Umarım oğlak güzel olmuştur.
İşte oğlağımız bu.
Güzel olmuş.
Evet, gayet iyi.
Oğlağı ormanda bulduğumuz an oyunu kazandık demektir.
Çocuklar, oğlağı yaptınız mı?
Evet baba.
Hmm, güzel olmuş. Sizinle gurur duyuyorum. Bu oyunu ilk kazandığım zamanı hatırlıyorum. Oğlağı şelalenin arkasına saklamışlardı.
Şelalenin arkası mı?
Ama orası çok yüksek.
Oğlağı almak iki hafta sürmüştü. Ama gerçekten çok eğlenmiştik. Bu oyunların en güzel yanı gerçekten çok heyecanlı olması.
Oyunları mutlaka kazanacağız Tuğrul amca.
Hiç şüphem yok. Ama Alpman'ı ve ekibini asla küçümsemeyin. O çocuklar da çok başarılı. Hem önemli olan oyunda olmak. Kazanmak ya da kaybetmek değil.
Benim için önemli. Kaybetmek istemiyorum. Duydunuz mu beni?
Hı hı.
Acaba diğerleri ne yaptı?
İşte size oğlak.
Baybars bu ne?
Oğlak.
Baybars, kusura bakma ama bu şey oğlaktan başka her şeye benziyor.
Öyle mi? Neye benziyormuş?
Şeye, şeye, düşünüyorum. <laughs> Bulamıyorum. Çünkü aslında hiçbir şeye benzemiyor.
Hiç de değil.
<laughs> Melike haklı Baybars. Tahminlerime göre oğlağı bulmak için değil, insanları kaçırmak için yapmışsın. <laughs>
Ama, ama, ama o kadar da uğraştım.
Öyle mi? Bari kulaklarını yapıştırsaydın.
Üzülme dostum. Sen de bize oğlağı ararken yardım edersin. Bırakalım da bu işle Melike ilgilensin.
Ben mi?
Benim tahminlerime göre de içimizde bu işi en iyi sen yaparsın Melike.
Şey, anneme halı dokuyacağıma söz vermiştim.
Fazla vaktimiz yok. Bizim haritayı bitirmemiz lazım.
Peki benim oğlağıma ne olacak?
Onu Melike'ye ver Baybars. Akşama kadar oğlağın bitmesi gerek. Biliyorsun Kaplan Obası bu akşam geliyor.
Pekala. Yapmaya başlasam iyi olacak.